1976 yılında kurulan markamız ve organize bayilik yapımız 36. yılına girdi. Bu sebep ve heyecanla coşkumuzu tüm ilimiz, tüm halkımız, tüm sevenlerimizle birlikte paylaşmak istedim. İlimin gelişen sanayi ve ekonomisine eşdeğer olarak istihdam yaratılması bizde de metrekaremizi büyütme ihtiyacı duyulmuştur. Mağaza sayımızı 4'e, metrekaremizi 1000'e, ürün çeşitliliğimizi de 2600 adetlere çıkarttık. Bu mağaza çeşitliliğimizin içerisinde ankastre ürün ağırlıklı olmak şartıyla daha geniş buzdolapları, daha büyük buzdolapları, 9 kiloluk çamaşır makineleri, kurutmalı çamaşır makineleri gibi ek ürünler de teşhirimize sunarak insanlarımızın görseline sunmaya çalıştık. Kendi bünyemizden hazırladığımız kampanyalarla da tüketicimize yalın fiyatlarla ürünler sunmaya çalışıyoruz. Birçok firma gibi biz 3 katına fiyatlar sunarak tekrar iskonto yapmaktan ziyade ürünlerimizin gerçek fiyatlarını sunarak en alt fiyatlarla tüketicilerimize yansıtmaya çalışıyoruz. Bizim savunduğumuz konu her zaman şudur. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, başka mağazalara da gidin bakın. En son bize uğrayın. Bizdeki fiyat farklılıklarını her zaman hissedeceksiniz. Zaten gelen tüketicilerimiz bizde hiçbir zaman pazarlık etmeden direktmen fiyatları duyduklarında otomatikmen satışa geçmekteyiz. Çünkü böyle fiyatlar hiçbir mağazada veya hiçbir şehirde yoktur. Reklam bizim için çok önemli. Çünkü biz oturduğumuz yerde fiyatlarımızı, ürünlerimizi, çeşitlerimizi sunmamız çok zor. Biz bunları insanlara hatırlatmak istiyoruz. Evlerinde olan veya iş yerinde ihtiyaçları olan eksiklerini hatırlatarak bu ürünlerin fiyatlarını da bir nevi deklar etmiş oluyoruz. Kalite gerçekten çok önemli bir konu. Şu an gündemdeki bir ülkemizin sorunlarından bir tanesi. Biz bu kaliteli ürünleri tüketicimize sunmakla ürünlerimizin ömrünü daha uzun sürelere yayıyoruz. Çünkü herkes her zaman bir cihaz almak mecburiyetinde kalmamalı. İşte dene yanıl mantığıyla aldım hadi 3 gün sonra bir daha alayım değil de, çünkü önceki aldığı ürünün fiyatı olduğu gibi dışarıya, yani çöpe gidecek, bozulacak ürünümüz, beklentilerine ihtiyaç vermeyecek. Biz onu direktmen kendinin ihtiyacına uygun ürünler vererek uzun süreli hizmet vermesini sağlıyoruz.
Ödeme kolaylığı bizim için en önemli unsurlardan bir tanesi. Alternatifli bankaların kampanyaları var. Biz bunun haricinde kendimiz de bankalarla anlaşma yaparak 36 aya kadar taksit seçenekleri sunmaktayız. Ürün teslimatı ve montaj bizim geri hizmet dediğimiz konulardan bir tanesi. Ürün teslimatımız ve montaj hizmetlerimizden hiçbir zaman ücret almıyoruz. Bizden ürün satışı yapılan bir cihazımızın ürün teslimatı yaklaşık 1 saat içerisinde, montajıyla birlikte 1,5 saat içerisinde evden çıkarlar. Bölgesel bir çalışmada bizim tüketici memnuniyetimizin %94'lerde olduğu şirketlerimizin anketlerinden çıkmıştır. Biz bu konuda da çok memnunuz. Şirketler de bu konuda bizlere çok çok teşekkür ediyorlar. Biz de mutlu oluyoruz bunlardan. Ürün çeşitliliğinin her modelini istediği gibi görüp, dokunup, elleyerek tercih etme bir imkanı sunmaktadır. Bu konuda ilimizde böyle bir şeye ihtiyaç duyulduğunu biz her zaman düşünüyoruz. Bugün Avrupa'da yaşayan bir insan nasıl ki böyle şeylerde imkanlardan faydalanıyorsa benim Kahramanmaraş'taki yaşayan arkadaşlarım, kardeşlerim, hemşehrilerim de bundan faydalanmalı diye düşünüyoruz. 36. yılımızda biz 36 üründe %36 indirim yaparak 36 ayda vadelere çıkabilme şartı ile bu coşkumuzu halkımızla paylaşmak istedik. Örneğin 450 liraya bir bulaşık makinesi, 470 liraya bir 66 ekran LCD televizyonu, bunun yanı sıra 550 liraya falan buzdolabı, 490 liraya bir çamaşır makinesi tüketicimizin beğenisine sunmak bize gurur vermekte. Bunlar tamamen biz kendi coşkumuzu, kendi heyecanımızı halkımızla paylaşmak için tamamen AYGÜN finanslı olarak yaptığımız bir kampanyadır. Heyecanımızı halkımızla paylaşmak istiyoruz.